Merhaba arkadaşlar, bugün sizler beraber Minecraft Survivalın 4. bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, geçen bölümde bildiğiniz gibi yeni bir yer bulduk. O adadan kurtulduk. Artık buraya geldik. Şimdi ise geçen gördüğümüz o madenlere girme zamanı. Çünkü hiç gelişemedik. Ben buralara kendi boş eşyalarımı koydum. Maden için bunları aldım. Aslında şöyle bir tane daha kazma yapayım. Orada da yapabilirdim ama yine de böyle gidelim. Daha iyi olur. Evet, hadi bakalım. Maden şuralardaydı. Şuralarda. Oraya gidelim. Güzel madenimizi yapalım. Hatta ondan önce şeker kamışını şöyle böl, ver ucundan. Şöyle şöyle koy. Ve gitmeden önce bu kadar bize yetecek mi? Yeter, başka 6 tane daha varmış. Yeter canım, 7 tane. Haydi gidelim. Aslında koşturmasam daha iyi. Yoksa acık yok. Acık yok. Oğlum. Lan. Maden nerede lan? Oğlum beni kandırdınız mı? Aha bu. Oğlum. Bu neydi şimdi? Bu trolü hiç beğenmedim. Hiç ama hiç. Aha şurada bir maden var. Oraya gidelim. İnşallah o da troll değildir. Yoksa artık kendimiz maden yapacak. Yoksa olmaz. Bu maden aşağı iniyor gibi gözüküyor. Ve benim kömürüm yok. O müzik sesini siz de duydunuz mu? Ama önce ben biraz odunlardan odun kömür yapıp geliyorum. Arkadaşlar odun kömürlerimizi yaptık ve meşalelerimizi yaptık. Sonradan ve meşale yaparken fark ettim ki benim 3 tane meşalem zaten varmış. Ben görmemişim. Ben çünkü körüm. Ama yine de işimizi sağlam alalım. 3 tane meşaleyle nereye kadar gidebiliriz? 11 tane meşaleyle nerelere gideriz? O maden Gaz var. Kendimiz gidiyor. Yürü. <gasps> Hıy, korktum. Oğlum devamı varmış. Demir buldum. İlk işim demir kazma falan yapacağım. Nasıl o demir? Heh. İn aşağı. Şunu koy. Küçük küçük mağaralardan mı oluşuyor? Ne yapacağım sen? Ne yapıyorsun ya? Şuraya yap. Tam bir maden yap. Ayrı ayrı iki tane maden. Allah Allah. Bir tane maden doğru düzgün yapsan olmuyor. İn aşağı. Şuraya koy. Şöyle. Bak. Yine aynısını yaptı. Bu meşaleler yetmez dediydim değil mi size? Kömür çıkarsa çok makbule olur. İn aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı. Arkadaşlar artık bir madenle falan karşılaşırsak ben videoya devam ederim. Şimdilik ben kazmaya devam edeyim. Bir maden bulursam geliyorum. Arkadaşlar iyi. Videoyu devam etmem lazım. Çünkü işim çıktı. Hemen 10 dakika yapmam lazım. O yüzden devam ediyorum. Ve hiçbir şey çıkmadı. Çıkmamaya da devam ediyor. Ümit de delirtiyor. Neyse ki fazladan odun kömür yaptım. Gaz. 12 inince zaten. Vay, çok karanlık oldu. Şöyle şöyle. En başta 8 tane şey verdi. Demir verdi. Sonra hiç sıfır. Şaka hiçbir şey vermedi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Aşağıda maden gibi de bir şey var biliyor musunuz? 11. katta kazmayı ben daha çok seviyorum. O yüzden bir kat daha şöyle inelim. Şimdi buradan dümdüz yürü. Kömür yok lan. Minecraft'ta en çok kömür çıkar. Bende kömür yok. Odun kömürüyle geçiniyor. Meşalelerim bitince ne yapacağım ben onu merak ediyorum. Devam. <gasps> Dia. Elmas. Elmas buldum. 4. bölümde elmas. Allah belamı vermesin elmas. Şurayı şöyle. Allah belanı, korkuttun beni. Elmas buldum. Ver crafting tebeleyi. Tebele. Onun adı crafting tebele. Şöyle. Yine şöyle yapalım. Düşünsenize. Odunum yokmuş. Taşım yokmuş. Fırın yapamıyormuşum. Demirim yokmuş. Çok kötü olurdu. Ama yerini biliyoruz bari. Ve ben bunu neyle ısıtacağım? Evet. 3 tanesi yeter. 3 tanesi yeter. Kalanı bana. Kalanı benim. 3 tanesi yeter. Kalanı benim olacak. Çünkü o odunlar bana lazım. Bir tanesi 1,5 tane ısıtıyor. 2 tanesi eder o zaman. Siz benimsiniz o zaman. Oh be. Diamond bulduk. Oğlum öğrenin de gelin hadi. Hadi. Bebeleri pistten alalım. Düşünsenize balta yapıyormuşum. Olmaz. Dia. Kaç tane dia var lan? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane dia. Redstone ver. Onu da alırım. Oğlum hiçbir şey çıkmıyor. Çıkmıyor dedik. Lan ne kadar güzel oldu. Demir de. Oğlum bu ne lan? Diyanın altında redstone. Redstone'un altında demir. Demirin altında bir şey var mı? Şöyle bir yapalım. Aydınlansın. Demirin altında da bir şey varsa zaten bilin ki burası çok değişik bir yer. Ama yokmuş, bakayım. Şöyle biraz.
Ve şuradan. Bedrock. Şey şuradan. Evet. Sonra biz nasıl ne şuradan devam ediyorduk aynen. Tozumu alabilir miyim? Heh. Şöyle. Biraz daha düz gidelim. Düz gitmek daha iyi vardır. Şöyle olunca mavileşiyor ya. Yani şu şekil. Bir an diğer kırıyorum zannediyorum ben. Evet tuttum. Yine iyidir kardeş. Şuraya koy. Seni ver. Dur. Işıldayın. Aferin. Evet son ver. Altına da ihtiyacım var. Ama neyse. Ver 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 ver. Oh. O an bunlar kırma oğlum taşları. Taşları taş kazmayla alır. <gasps> Madene mi çıkıyor burası yoksa başka bir yere mi? Saat 17:57. İnşallah madene çıkıyordur. Hoşuma gider. Hoşuma madene mi? Ne madeni oğlum lan? Tamam. Kapat burayı. Buradan daha fazla ileri gidilmeyecekmiş, onu öğrendim. Evet, Diamond'ım konuşamadım lan mutluluktan. Diamond'ımızı da bulduğumuza göre en iyisi biz bu videoyu burada sonlandıralım. Şunları ver. 8 tane diamond lan. 13 tane demir az, yapacak bir şey yok. Bir stack redstone. Güzel taşlarımız da oldu. Ay çok mutluyum lan. Ben buralarda biraz daha kazı çalışması yapacağım. Bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.